Bir Yılmaz Erdoğan filmiyle karşınızdayız. Kelebeğin Rüyası yakın dönem Türk sinemasında neredeyse hiç işlenmemiş bir dönemi, İkinci Dünya Savaşı yıllarını temelde şair olan iki kişi üzerinden anlatıyor. Filmde Behçet Necatigil'i Yılmaz Erdoğan canlandırırken öğrencileri rolünde Kıvanç Tatlıtuğ ve Mert Fırat yer alıyor. Çekimleri 105 günde tamamlanan film ağırlıklı olarak Zonguldak'ta geçiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Fransız mühendislerin etkisiyle planlanan ve modern tekniklerle işletilen madenler, Türkiye'nin endüstrileşme ve sanayileşme yolundaki ilk adımların atıldığı yerlerden biri olarak görülüyor. Sonrasında Cumhuriyet döneminin modernleşme süreciyle de yakından ilişki kuran madenler maalesef sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Maden işçilerinin maruz kaldığı zararlı etmenler verem ve benzeri gibi akciğer hastalıklarının yaygınlaşmasına sebep oluyor. Bunun akabinde tedavi amacıyla sanatoryumlar kurulmaya başlanıyor. Filmde Zonguldak'ta bir devlet hastanesi ile Heybeliada'da bir devlet sanatoryumu olmak üzere iki farklı sağlık kuruluşu yer alıyor. 2005'te kapatılan ve film öncesinde 7 yıldır kullanılmayan Heybeliada Sanatoryumu'nun bazı kısımları film için restore ediliyor. Zonguldak'taki hastanenin eski ve bakımsız olduğu görülürken Heybeliada'daki sanatoryumda hastalara temiz giysiler verilerek röntgen ve kan testleri hızlı bir şekilde yapılıyor, çeşitli yemekler sunuluyor ve hastaların vücutları düzenli olarak alkolle siliniyor. Hastane sahnelerindeki betimlemeler devletin sağlık hizmetlerine yönelik yatırımlarının kısıtlı olduğunu gösteriyor. Filmde dönemin maddi ve manevi ihtiyaçlarının özellikle Dünya Savaşı'nın etkileriyle karşılanamadığı, işsizlik, iş mükellefiyeti gibi ekonomik zorlukların aileleri olumsuz etkilediği ve temel ihtiyaçların karşılanmasında güçlük çekildiği görülüyor. Heybeliada'nın güney tarafındaki Çam Limanı'na bakan bir tepede İsviçre'deki bir sanatoryum modeli alınarak inşa edilen hastane başlangıçta 16 yatak kapasitesiyle hizmet veriyor. 1940'lı yılların ortalarında bir bina daha ilave ediliyor. Daha sonraları idare binaları ve hemşire lojmanlarında eklenmesiyle imkanlar genişletiliyor. Tipik bir sanatoryum tarzına sahip olan yapı, yüksek tavanlar, büyük pencereler ve geniş teraslarıyla hastaların güneş ışığından ve temiz havadan maksimum düzeyde yararlanmasını sağlayacak şekilde planlanıyor. 1999 depreminden büyük hasar gören hastanenin iki binası zaman içerisinde boşaltılıyor. 2001 yılında İlaç Endüstrisi İşverenler Sendikası tarafından restore edilen yapı, 2005'te tamamen kullanıma kapatılıyor. Filmde Zonguldak'ın modernleşme sürecinde yaşadığı sancılı değişimlerin yanı sıra Batı yaşam tarzının etkilerini de gözlemliyoruz. Belediye başkanının düzenlediği balo etkinlikleri buna bir örnek. Demiryolu ve tramvay gibi ulaşım araçlarının kullanımı, Cumhuriyet döneminde ülkenin sosyal ve kültürel kalkınmasında önemli bir rol oynayan halk evlerinin varlığı, yine dönemin modernleşme çabalarına örnek gösterilebilecek diğer unsurlar arasında bulunuyor. İletişim ve basın yayın alanında yaşanan yenilikler de filme yansıyor. Telefon hatlarının dış bölgelere çekilmesi kitle iletişiminin önemini vurguluyor. Ayrıca Varlık Dergisi'nin karakterler arasında önemli bir yer tutması kültürel değişimin bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Yılmaz Erdoğan'ın filmlerinin genelinde Türkiye'nin tarihsel dönemlerindeki değişimleri ve dönüşümleri, Komedi veya dramatik bir dille yansıttığı görülüyor. Bu bağlamda Vizontele ve Vizontele Tuuba gibi filmler komedi türündeyken Kelebeğin Rüyası ve Ekşi Elmalar dram türünde önemli tarihsel dönemleri ele alıyor.